Feride, benden gitme. Olur mu? Bir gün çalı kuşuluğunu tutup uçup gideceksin diye çok korkuyorum. Benden gitme.
Gitmem Kamran. Sen beni umutsuzluğa düşürmediğin, bana ihanet etmediğin sürece ben senden gitmem.
Seni umutsuzluğa düşürürsem kalbim kurusun.
Herkes yatmış.
Çıkalım mı? Gel.
Nereye çıkıyoruz?
Merak etme. Fazla uzağa değil. Gel.
Çıkıyoruz deyince bu kadar yakına geleceğimizi tahmin etmemiştim. Kamran? Bu ne?
Aç bakalım.
Kamran? Bunu nereden buldun?
Biraz zor oldu ama yetişti.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Feride.
Hmm.
Bir de burada. Bir de burada.
Kamran oradan öptüm ya.
Feride ne olur ama yaşlı, hasta, unutkan o hadi ne olur. Bir.
Sıntır.
Gel benimle. Gel benimle. Annenle babanın tablosu gibi. Seninle benim tablomu yaptırıp yanlarına astıracağız.
Sen beni bugün ağlatmaya yeminlisin anlaşılan.
Ben seni mutlu etmeye yeminliyim. Feride. Annemle konuştum. Evlendikten sonra bu odayı kullanabiliriz.
Konağın en ferah, en büyük odası burası.
Kabul ettiğine çok sevindim. Ona göre eşyaları değişecek çünkü. Mesela diyorum ki şurayı. Şuraya şöyle yatağımızı koyarız. Yanına da beşiği.
Beşik mi?
Beşik tabii. Yani kalkıp yorulma diye. Hemen yanına koyarız, sen uzanırsın. Merak etme. Ben sana yardım ederim. Oğlumuza birlikte bakarız.
Oğlumuza.
Oğlumuza. İlki erkek sonra kız. Sonraki erkek sonra kız. Erkek kız, erkek kız. Erkeklerden futbol takımı kuracağım. Kızları da her vilayette bir muallime göre artık hesaplayıp... Latife ediyorum. Latife ediyorum. Ama Feride düşünsene. O çocukların cıvıltısını düşün. O sofranın kalabalık oluşunu düşün. Uzun yaz gecelerini düşün. İstemez misin?
İstemez olur muyum Kamran? İsterim tabii. Mutlu olurum en birçoğundan.
O halde anlaştık. Çocuklarımız olacak en birçoğundan.
Sıntır. Kamran çok mutluyum, çok huzurluyum. Böyle sanki baştan aşağı şükürden ibaretim. Yani şu an zaman durabilir. O kadar mutluyum.
Feride, mülteciler hakkında anlatılan hikayeleri bilir misin? Hani artık sürgün ve hasrettir ya onların ömürleri. Zaman dursun diyebilecek kadar huzurlu hissettikleri yeri, vatanı kabul eder mülteciler.
Göğsünü vatanım saymam boşuna değilmiş demek ki.
Canım,
Kim ki bu saatte?
Levendoğlu Selim burada mı?
Hayırdır? Bir aksilik mi var?
Selim kaçtı.
Nasıl olur? Onun şimdi yedi kulede olması lazım.
Nakil esnasında kaçtı. Etrafa şöyle bir bakabilir miyiz?
Tabii tabii buyurun.
Sen nereye?
Selim'i bir kontrol edeceğim.
Ben de seninle geliyorum.
Feride, burada babamla Necmiye'nin yanında kal.
Müjgan abla burada zaten. Hı? Ben de seninle geleyim ne olur.
Feride, burada kal diyorsam burada kal.
Kamran, yalvarırım yanında olmama izin ver. Bu adam bizim nişanımıza geldi. Benim yüzümden geldi. Benim yüzümden oldu bunlar. Beni burada bu bakışlara mahkum bırakma ne olur.
Hadi. Sen burada bekle.
Tamam.
Yaşıyor.
Çok şükür.
Ama nabzı çok düşük. Buradan götürmemiz lazım.
Dışarıda bekleyen zabitlerden yardım isteyelim.
Evet. Evet. Evet.
Kamran Bey, bilmem ki doğru mu yapıyorsunuz?
Çok kan kaybetmiş. Test ettim. Neyse ki aynı kan grubundayız.
Ben sizi şekerli su hazırlayayım o vakit.
Kamran, yetmez mi o kadar? Hasta edeceksin kendini.
Hayır. Yaşamak zorunda. Yoksa Necmi'yi bırakmayacaklar. Çocuğuyla zindanlarda. Şu hale bak ya.
Şu hale bak. Can düşmanıma kan veriyorum.
Bana yardım eder misin?
Peki.
Feride, Feride daha lazım.
Bu kadar.
Üftade, Üftade ver şunu.
Kusura bakmayın Kamran Bey.
Yeter bu kadar. Sırf kendinden değil, benim canımdan da veriyorsun. Bu kadar yeter. Sen yapacağını yaptın. Başkası olsa senin yerinde çoktan kürekle toprak atıyordu üzerine.
Feride anlamıyorsun.
Neyi anlamıyorum? Bize müsaade eder misin? Kamran, ben de en az senin kadar istiyorum yaşamasını. Necmiye'nin hayatı, karnındaki bebeği mevzu bahis biliyorum. Ama yeter. Sen elinden geleni yaptın. Bundan sonrası takdir. Durman gereken yeri bileceksin.
Sırf Necmiye için değil. Ben çocukluğumdan beri kimi zaman inandım. Kimi zaman boşluğa düştüm. Ama çocukluğumdan beri ben bugünü bekledim Feride. Benim gelinim olacağın günü.
Tamam. Söylediğini yaptın işte. Kandırdın beni.
İleride çocuklarımıza bu mutlu günümüzü anlattığımda üzerine bu herifin gölgesi düşsün istemiyorum. O yüzden bu yaşayacak. Yaşamak zorunda. Yaptıklarının cezasını kendi ödeyecek. Benim kız kardeşim onun yüzünden zindanlarda çürümesin. Anlıyor musun? Necmiye'nin sağlık durumunu dikkate almaları gerekiyor. Pansuman isteyen bir yarası var. Keza düşük tehlikesi var. Kadı Hazretleri'nin bunu göz ardı edeceğini hiç sanmıyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sağ ol Feride.
Sen niye yemiyorsun?
Acıkmadım.
Feride, olur mu öyle şey? Bizim güçten düşmememiz lazım. Ki ailemize el ayak olabilelim. Al.
Kamran, bize kim el ayak olacak?
Anlamadım.
Selim ölürse ne olacak? Bir çaresini bulacağım dedin. Ne yapacaksın?
Feride, ne olur böyle umutsuzluklardan bahsetmeyelim.
Kim için umutsuzluk?
Babam nerede? Gitti. Nereye gitti? Kadıya mı gitti, emniyeti umumiyeye mi gitti? Nereye gitti?
Emniyet Umumi'ye gitti.
Kamran!
Feride. Feride, bırakamam onu. Hayır, gitmesine izin veremem.
Biliyorum.
Feride, kalbi dayanmaz. Bak bunu hekim olarak söylüyorum. Soğuğa, rutubete dayanamaz. Bir gün dayansa ikinci gün dayanamaz. Feride, yaşlandı. Yaşlandı artık.
Sakın. Bu söylediğini sakın duymasın. Çok kızar. O bin tane delikanlıyı cebinden çıkarırım diye iddia ediyor.
Feride, Eğer ona bir şey olursa ben o zaman kendimi affetmem. Bir daha benim yüzüm gülmez. Işığım söner.
Kamran, ben sana gitme diyemem. Söylediklerini biliyorum. Bana düşen seni beklemek. Ben seni beklerim Kamran. Ömrümün son günü olsa dahi beklerim.
Feridem, can şenliğim. Hakkını helal et.
Oğlum, yavrum.
Ağrılardan bir dağ geldi, oturdu ömrümüze. Ama sen masal kuşlarını küstürme. Onlar getirecek güneşi. Karanlık göğümüze. Tükenme. Su durur, ay unutur, bakışsız kalır deniz. Mavisi solar, mehtapsız kalır aşıklar. Tükenme. Çarpa çarpa kırar boynunu serçeler, göğsümün kafesinde. Ritmini yitirir solumdaki kan gölü, kurur orada. Öylece. Kara çocuk. Tükenme. Kırılan kemik, atomlarına ayrılan biblo, tuz ve nar aşkına. Yani ki kanayan kolumuz, kanadımız, adımlarımız, dağılan avuç içi haritamız aşkına. Bitme. Ki olmaz. Olmaz böyle dağılmak. Sevgilinin saçları rüzgarda dağılır örneğin. Bir çocuk gülümser, bulutlar dağılır örneğin. Yok. Değil bu benim bildiğim. Dağılmak, kırılmak, ağrımak, başka. Dünya adaletsiz çocuk. Dünya zorba. Belki eşitleniriz bir gün aşkla. Bu kekeme, toz ve duman şarkıyı iyi belli. Öyle durdum ki sana. Demirim, pas içinde. İçime susmaktan, derinde besmelem, yosun içinde. Besmelem ki, dağılan, kırılan, ağrıyan kara çocuk, buna amin de. Kalk. Al göğüme bıraktığın yağmurları. Al bu satırları. Ah, yetmiyor. Yetmiyor hiçbir sözcük iyileştirmeye. Bir hayali yeniden kurmak için söz sırası ellerimizde. Ama ellerin senin. Yok. Ellerin gibisi yok. Değil bu. Solmanın sırası hiç değil. Düşüp de kalmanın. Yıldız saymanın. Durma. Adı illaki umut olan bir yarına tay gibi koşmak gerektir.
Un ufak olsa da sol yanımız. Kara çocuk. Sevdayla.